Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni projeme hoş geldiniz. Bugünkü projem bu sevimli baykuş. Buralara istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. İster dikiş malzemelerinizi, fırçalarınızı, kalemlerinizi, hatta çocuğunuzun odasında takım malzemelerini bile koyabilirsiniz. Kalın keçe, şöyle iki üç milim kalınlığında kalın keçe, ince keçe. İnce keçeyi sadece şu gözün beyaz kısmında kullanıyorum. Küçük bir parça yeterli. Elyaf. Kombin bir şekilde kumaşlar, renkler birbirinin içinde uyumlu olmalı ki baykuşumuz güzel gözüksün. Ve tabii ki kalıbımız. Bu kalıbı Facebook grup sayfam Melo Handmade'de zaten yayınlayacağım. Oradan sayfamı takip ederek bu kalıba ulaşabileceksiniz. Makas, iğneler, iki adet siyah iki santim çapında düğme. Başka bir şey de yok zaten. Hepsi bu kadar malzememizin. O zaman hadi başlayalım. Baykuşun ana bedenini birinci desen, şuradaki cepli kısmı ikinci desenden yapacağım. Hangi kumaştan yapacaksanız altına elyaf koyup üstüne de desenimizi yerleştiriyoruz. Ve işaret kalemiyle çevresinden işaretliyoruz. Kalıpta göz çevresinden kestim ben. Çünkü oraları da işaretlememiz gerekiyor. Gözünü dikelim. Seçtiğim desen şu kırmızı olan. Gözün alt kısmını, beyaz kısmı işaretlediğim yere yerleştirip makinede gösterdiğim desen ile şu çevresinden dikiyorum.
Oldu. Şimdi bu mavi kısımlarını böyle tam dip dibe yerleştirip onları da dikeceğim. Elle de dikebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Canınız nasıl, nasıl istiyorsa, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde bunları buraya yerleştirip dikebilirsiniz. Seçtiğim desen elde yapılmış hissi veriyor. Tersinden daha çok belli. Bakın. Mavi kısımları kendi rengiyle diktim. Bu da gagası. Yine gözün ortasına koyuyorum bu şekilde. Şu iki küçük noktadan elle tutturacağım. Göz bebekleri de düğmeden de. Onları da tam böyle ortaya koyup dikeceğim. Ve gözlerimiz hazır olacak. Şimdi baykuşumuzun şu süslerini dikelim. Bunları istediğiniz desenden yapabilirsiniz. Kombinleyebilirsiniz değişik değişik. Ee, parçaları keserken kalıbın çevresinden pay bırakarak şu şekilde ben kestim. Dikerken de kumaşların yüzleri birbirine bakıyor. Üstüne elifimizi koyuyorum. Çevresinden çizip dikeceğim. Şurası boş kalacak. Burayı dikmeyeceğim. Diktim. Elyafın fazlasını kesiyorum.
Ve işte hepsini bu şekilde dikip çevireceğim. Arkadaşlar son görünüm bu şekildedir. Aslında ben bunların hepsini kumaştan yapacaktım. Ama sonra çok renksiz olduğuna karar verdim. Ve gözde kullandığım keçenin aynısını da burada kullandım. Bakın çok daha pratik oldu. Yani şunları yapmak istemiyorsanız hepsini böyle keçeden de yapabilirsiniz. Mesela ne bileyim mavi keçe, kumaşınızın içinde ne renkler varsa onlardan da bilirsiniz. Burada biraz tabii doğaçlama oluyor. Ben mesela bakıyorum, ne bileyim hoşuma gitmiyorsa, içime sinmiyorsa yapmak istemiyorum. Bence böyle daha güzel olacak. Arkadaşlar burası şimdi baykuşun göbek kısmı, yani cebi. Bunu da e, elyafın üstüne kumaşı koyup etrafından çiziyorum. Bu yaptıklarımı üstüne oturtmam için hatlarını belirlemem gerekiyor. İlk sırayı tam çizginin hizasına yerleştirdim. Uçları bu şekilde. Kıvırmaya, temizlemeye gerek yok. Alttaki sıranın uçlarını içine kıvırdım. İğneledim. O şekilde dikeceğim. Temiz bir görüntü olsun diye. İçine kıvırıyorum. İğneliyorum. İlk sırayı yerleştirirken parçanın orta noktasını işaretleyip şu ikisini ortaladım. Şuradan da azıcık şöyle ikişer milim falan üst üste bindiriyorum. Tam çizgide bakın. Alt sırayı da şunları ortalayarak şu şekilde yerleştireceğim. Birazcık bunun altına geçireceğim. Şöyle biraz şöyle hafiften altına doğru olacak.
Buralarda makineye çekeceğim şimdi. Çok şirin oldu. Bunun öteki parçasını üstüne koyuyorum. Yine yüz yüze bakıyorlar kumaşlar. Şuradan üst kısmından dikeceğim. Bunu çevirmeden önce şu kısmı çıtlatmanız gerekiyor makasla. Yoksa rahat dönmez. Kanatlarını kumaştan yapacaktım. Ama dedim ya biraz doğaçlama yapıyorum. Ee, keçeden yapmaya karar verdim. Çünkü renk olarak daha güzel duracağını düşünüyorum. Hem daha basit yapımı. Sizin için de daha kolay olacaktır. Kestim. Şimdi askısını yapacağım. Eni beş. Boyuna bakalım kaç olmuş. otuz santim. Önce ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra ortaya doğru yanları tekrar katlayıp bu şekilde askımızı hazırlıyoruz. Tam buradan makineye çekilecek. Tabi bunu ütüleyerek yapın ki düzgün olsun. Ben biraz süslü olsun diye zikzak dikiş çektim.
Şimdi şu cep parçasını daha önce burayı çizmiştik, yeri belliydi. O hizaya getirdim. Buraya iğneledim. Bunu da şuraya koyacağız. Tam ortasına. Bu şekilde olacak. Tabii öyle olması için çeviriyoruz. Ve iğneliyoruz. Dikilince şöyle yukarı doğru bakacak. Askıyı yerleştirdim. Ayaklarında şöyle yerini belli ederek göz kararı, yani böyle bakarak beş parmak kadar boşluk bırakıp onları da yerleştirdim. Şimdi şu çevresinden komple bir kere makine dikişi çekeceğim. Çevresini bir kere diktim. Şuradan yine elyafını temizleyip kesmem gerekiyor. Arkadaşlar eğer bunu dikerseniz Instagram'da beni etiketleyerek atabilirsiniz ya da Facebook sayfam Melo Handmade'e atabilirsiniz. Böylece birbirimize fikir beyan etmiş oluruz. Nasıl olduğu hakkında yaptığımız şeyleri paylaşmış oluruz. Bence eğlenceli olabilir. Şimdi arkasını yüz yüze bakacak şekilde yerleştiriyorum. İğneliyorum. Şu dikiş çektiğim e, hizadan tam üstünden tekrar makineye çekeceğim. Yalnız bu sefer şu kadar alt kısmına şu kadarcık boşluk bırakacağım ki baykuşumuzu rahatça çevirebilelim. Hadi bakalım dikelim şimdi. Diktim. Şu kısmı elle tutturuyoruz. İğne ardı yapıyorum.
Bunu da böyle kalın keçinin içinden yürütüyorum ipi. Yukarı doğru. Kesiyorum. Bunları da buraya tutturunca bitmiş olacak. Altını diktim. Güzelce ütüledim. Kanatlar da hazır. Şuradan tutturacağım. Tabii bu arada şeyi unutmuştum. Fiyongunu. Bunu da buraya konduracağız. Bunun yapımını daha önceki videomda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şirin baykuşum hazır. Bir de şurada tam ortasından tutturdum ki mesela içine bir şeyler koyduğumuz zaman burası açılmasın diye. Ee, ben çok keyif aldım bunu yaparken. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, bazı sorularınız olursa eğer yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ve beni takibe alırsanız başka videolar attığım zaman size haber ulaşır ve böylece yeni cicileri birlikte yapabiliriz. Güzel projelerde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.